Arkadaşlar hemen bu kısa video serisinin birinin ardından hemen ikinci bölümünü çektik. Siz 15 like atarsınız, ben sizi biliyorum. Değil mi?
Evet. Arkadaşlar bakın, size bir duyurum var. Eğer bu videoya 100 like gelsin, bugün tam 10 video çekeceğim ben.
Yok.
Kendi kanalımda.
Tamam.
Lan lan lan. Oturuyordu daha demin. Bir de yanımda.
Arkadaşlar bu videoya 10 like gelirse 3. bölümü de ne olursa olsun gelecek.
Arkadaşlar bu arada videoların sonuna part 1, part 2, part 3, part 4, part gidecek işte.
Aynen.
Öyle yapacağız.
Siz bu videoların, bu serinin hepsine 10 like atarsanız her
Lan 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 lan.
10 video olsun. Oha, kocaman turuncu balık. Gözükmüyordur ama.
Gözüküyor lan.
Hayır. Videoda.
Gözüküyor.
Arkadaşlar tut bir şöyle. Böyle. Şu kadar turuncu balık. Kocaman turuncu balık var lan.
Gözüküyor.
Oha, balığa bak. Ya ben çıkacaktım tam oraya.
Hani düzgün tut.
<laughs> Oğlum biz çok uzaklaştık lan. Neyse.
Arkadaşlar run yapıyor muyuz? Ver kanka.
Ne?
Ver kanka, run yapalım bak.
Hayır. Ne yapacağız?
Oradan bir koşuşta gideceğiz.
Aleyküm selam.
Sen var ya çok çakal.
<laughs> Yes.
Dövüş part 1.
Şimdi ben oraya çıkacağım.
Ben çıkacağım bana.
İlk giden çıkar.
Yine sayıyorum.
Tamam hadi. Yazık, sen çık tamam.
Ha, bir dakika. Beraber çıkak mı?
Amına koy. Tut şunu bir.
Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Tamam.
Ah, oraya basma.
Lan.
Ver telefonu, şuradan tutunup çıkacağım. Ver telefonu. Tamam. Ayağını şuraya bas, tutun çık.
Nereye?
İşte çık.
Bir dakika.
Oğlum çok kötü kokuyor.
Hadi.
Tutun. Şuraya.
Çok kötü kokuyor.
İyiymiş lan. <laughs>
Çok kötü kokuyor lan harbi.
Suyun ortasındayız.
Hello guys, I am Fatih.
Oğlum. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Bay bay.
Part 3 geliyor. Ya niye?
Hadi vazgeçtim.
Hadi hadi bak Fatih oraya bak.